Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin yıllardır almak için büyük çaba harcadığı, fakat Amerika Birleşik Devletleri ambargolarına takılan F otuz beş savaş uçakları, deyim yerindeyse çakılı kaldı. yüz on milyon dolarlık F otuz beş B tipi hayalet uçak, üç haftadır adeta park halinde bekliyor. on dört Haziran'da Hint Okyanusu üzerinde görev uçuşu yaparken kötü hava koşulları nedeniyle Hindistan'a iniş yapmak zorunda kalan F otuz beş, teknik bir arıza nedeniyle İngiliz donanmasının H M S Prince of Wales uçak gemisine geri dönemedi. İngiltere'den özel olarak getirilen mühendis ekipleri günlerdir sorunu bulmak için çalışıyor ancak şu ana kadar sonuç alınamadı. Yetkililer, eğer bu karmaşık arıza giderilemezse F otuz beşin sökülerek Kerala'daki Thiruvananthapuram Havalimanı'ndan bir C on yedi Globemaster kargo uçağıyla İngiltere'ye taşınacağını açıkladı. Bu durum, Türkiye'nin yıllardır almak istediği ancak programdan çıkarıldığı F otuz beşlerin ne kadar hassas ve karmaşık sistemler olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Lockheed Martin tarafından üretilen ve dikey iniş kalkış yeteneğiyle bilinen F otuz beş B, şu anda Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne bağlı altı subay tarafından yirmi dört saat esasına göre korunuyor. Uçağın Kerala'daki muson yağmurları altında günlerdir park halinde beklemesi, sosyal medyada da alay konusu oldu. Bu gelişme, Türkiye'de de dikkatle izleniyor. Uzmanlar, F otuz beş gibi ileri teknolojiye sahip uçakların bakım ve onarım süreçlerinin son derece karmaşık olduğuna, böyle bir arızanın uçağı haftalarca uçuş dışı bırakabileceğine dikkat çekiyor. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı yaptırımlar nedeniyle F otuz beş programından çıkarılmış, bunun yerine Milli Savaş Uçağı Kaan projesine ağırlık vermişti.